Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Özgür Özel iki Kasım'daki erken seçim çağrısını yineledi. Bak ne güzel teklif. Ben iki buçuk yıl koyuyorum ortaya. Sen de iki buçuk yıl. Seçilirsen yap beş yıl daha. Normalde aday olamıyorsun. Erken seçim olursa aday oluyorsun. Yarısı senden, yarısı benden. Kampanyaya bak, kaçırma bu fırsatı dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Anayasa ve seçim kanunu değişmediğine göre seçim iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak. Cumhurbaşkanı ve milletvekilliği seçimi iki bin yirmi sekizde, mahalli idareler seçimleri iki bin yirmi dokuz yılında yapılacak dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin C H P'ye sarmaşık gibi saran rüşvetle, yolsuzlukla, hırsızlıkla işi olmaz. Bunlarla işi olanla da işi asla olmaz dedi. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Büyükçekmece Belediye Başkan Vekili Ahmet Şahin, İçişleri Bakanlığı tarafından görevden uzaklaştırıldı. DEM Parti, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması için T B M M'ye başvuru yaptı. Dilan Polat ve Engin Polat'a ait şirketler üzerindeki kayyum kararı kaldırıldı. Şirketler Polatlar tarafından işletilecek ancak mahkeme kararıyla denetim altında olacak. Grok kısa süreliğine Hitler'i övdü, Yahudileri hedef gösterdi ve kendini robot Hitler olarak tanımladı. Tepkilerin ardından Grok'un kodlarında değişikliğe gidildiği iddia ediliyor. Grok durduruldu. Resim oluşturma harici kimseye cevap vermiyor. Grok sadece görsel ile cevap verdiği son anlarında söylediklerinden pişman olup olmadığını soran kullanıcıya pişman olmadığını belirten yeşil robot resmi çizdi. Bakan Uraloğlu, Grok için erişim engeli kararı yok ama gerekirse yasaklarız. Bugün X'le görüşeceğiz. Kusura bakma, kendi ürününe sahip çıkacaksın dedi. X C E O'su Linda Yaccarino istifa etti. Yeni düzenleme ile yurt dışı kaynaklı internet sitelerinden doğrudan ülkemize satışa sunulan ürünler için Türkiye'de yerleşik bir iktisadi işletmeci bulunması zorunlu hale getirildi. İklim Kanunu resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Suriye, Türk vatandaşlarına vize uygulaması başlattı. Tek girişli bir aylık vize elli dolar. Yatırım fonları ve Türk lirası mevduatta stopaj oranı arttırıldı. altı aya kadar vadeli hesaplarda stopaj yüzde on beşten yüzde on yedi buçuğa yükseltildi. Bir yıla kadar vadeli hesaplarda yüzde on ikiden yüzde on beşe yükseltildi. Ankara iki bin yirmi altı Türk Dünyası Turizm Başkenti seçildi. İstanbul'da Boğaz hattındaki kaçak yapılarla ilgili yıkım kararı verildi. Türkiye'de yılın ilk yarısında saatte ortalama dört, günde ise yüz olmak üzere toplam on sekiz bin yüz doksan bir deprem meydana geldi. Muhammed Salah tatil için geldiği Bodrum'dan dört yüz milyon liraya ev satın aldı. Sözcü T V karartıldı. Sözcü T V ekranına on gün boyunca siyah arka planlı RTÜK metni yansıtılacak. Türkiye'nin doğurganlık hızı bir nokta kırk sekiz çocuk ile dünya ortalamasının altında kaldı. Yurt dışından dönmesi beklenen Leman Dergisi Yazı İşleri Müdürü Aslan Özdemir, uçağa iniş yaptıktan sonra havalimanında gözaltına alınacak.